Evet. Ali ve Naz. Birçok şey konuşuldu. Hem siz konuştunuz, hem insanlar konuştu, hem loca arkadaşlarınız konuştu, hem bizler bir şeyler söyledik. Ama bugün artık sezon finali yapıyoruz. 2 ay yokuz. Dolayısıyla Ali ve Naz'a sormak istiyoruz. İnsanların da kafalarında soru işaretleri var. Çünkü hala aralarında bir şey olduğunu düşünenler var. Naz'ın söylemleri var tabii ki. Kopamıyorum. Evet, hoşlanıyorum dedi dün de. Son durumunuz nedir arkadaşlar? İkinize de soracağım. İsteyen başlayabilir. Yani bir şeye artık ya karar verin, nokta koyun ya da virgül mü koyacaksınız? Yoksa 3 nokta mı? Gerçekten merak ediyoruz biz de. Bugün bir nihayete erdirelim bu durumu.
Zuhal, kaç defa denedim yine olmadı. Denedik hatta. Biz illa bir yola çıktığımızda olmuyor. Kendisi de güzel biliyor. Zorlamakla zaten olmayacak yine bir şeyler. O yüzden yani yolumuza bakmamız lazım.
Naz,
Yani öyle düşünüyoruz işte.
sen de mi öyle düşünüyorsun? Ali diyor denedik olmayacak, gene olmayacağını biliyorum diyor.
Şimdi tamam o da hoşlanabilir, ben de hoşlanabilirim ama işte konu söz konusu evlilik olunca bu biraz şey oluyor. Evlilik için yetersiz kalıyor.
Birbirinize yetemediğiniz noktalar neydi? Sana göre bu işin olmamasının sebebi, hani aramızda bir tutku var diyorsunuz. Hoşlanma, beğenme, o heyecan var. Ama neden olmadı sence?
Yani bilmiyorum ya.
Dünyalarınız mı farklı? Halbuki hemşerisiniz, kültürleriniz aynı, aynı yerlerde yetişmiş, büyümüşsünüz. Yoksa karakter yapılarınız mı, kişilik çatışması mı yaşadınız?
Aslında iyi anlaşıyoruz da sadece onun da benim de kendimizde törpülememiz gereken şeyler var. Onları da yapmamız biraz zaman alıyor. Bu zamanda da biz birbirimizi yıpratıyoruz işte. Yani bilmiyorum ki.
Olmuyor ve olmayacak mı diyorsun sen de?
Yani ilerisine bir şey söylemeyiz ki. Yani sonuçta ileride ikimizin kararına bağlı bu bağlı. Ama şimdilik ne bileyim Ali bilmiyorum <laughs> yani Ali ne dediğini bilmiyor ki.
Sen sanki biliyorsun. Ne olur diyorsun, ne olmaz diyorsun. Sanki açık kapı bırakıyorsun. Bir yandan da Ali, ne diyeceksin Naz'a? Naz'a bir şey söylemek ister misin? Belki de bu size karşılıklı konuşma fırsatı verebileceğimiz son gün. Çünkü belki de hayatlarınıza birileri girecek.
Biz
2 ay boyunca görüşmeyeceksiniz artık ya da görüşeceksiniz bilmiyorum. Sonrasında her şey değişebilir. Yeni sezonda farklı şeyler olabilir. Taliplerin gelebilir. Yani bu belki de son şansınız. Bunu sorduk.
Ben bir şeye inanıyorum. Kısmet nasılsa öyle de olacak. Yani alın yazım nasılsa kısmetim kimse zaten o olacak. Ben kaç defa burada zorladım. Olmayınca yine yaptım. Kaç defa birbirimize şans verdik. O yüzden artık kesinlikle biliyorum. Olmayacak şey, şimdi kalkıp yine birbirimize şans versek yine olmayacak. Çünkü kaç defa artık. O yüzden yollarımıza bakacağız.
Peki. Artık Ali ve Naz olmuyor. Olacağını da düşünmüyoruz diyorlar. Hayırlısı olsun ikiniz için de. Ne diyelim, inşallah
Amin.
aradığınız aşkı sizler ayrı ayrı bulursunuz.